Sevgili arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi harabe halinde bir Ford kamyon. Ben de ilk defa bu görüyorum. Fakat bunun bir mazisi, bir anısı var. Anlatıldığına göre bunun sahibi bu arabayı sıfır almış. Hiç kullanmadan gelmiş buraya park etmiş. Ve üzerine yaşayabileceği derecede bir ev haline getirmiş, daha doğrusu diyelim. Şöyle içine de bakalım. Ve yaklaşık olarak 30 yıl bu arabada yaşamış. Ve en son bu arabada vefat etmiş. Öyle değil mi başkan?
Evet.
Hiç kullanmadan bu arabayı buraya alıp geliyor. Biraz onu eve çeviriyor. Tabii bu yaklaşık herhalde bir 50-60 yıllık bir mevzu. Ve burada bu arabanın içinde son nefesini verdi.